Altın Elbiseli Adam'da en çok gelen sorulardan bir tanesi de abi biz motorumuzu nasıl boyatacağız? Nasıl boyatacağız, nasıl boyatacağız? Sanayiye gidiyoruz, ustalar almıyor. Araba boyacısına gidiyoruz, bizi kabul etmiyor. Parçayı sökecek yer bulamıyoruz falan. Hep derdimiz var. Bu konuda biz de Altın Elbiseli Adam ekibi olarak size yardımcı olalım dedik. Genel olarak bizim motosikletimizi bizim komşumuz Cihan Usta boyuyor. O yüzden bugün Cihan Usta'ya geldik. Evet baba, anlat bakalım. Bize kaç senedir motor boyuyorsun?
Evet abi.
Daha doğrusu kaç senedir boya yapıyorsun?
on yaşımdan beri bu işi yapıyorum.
Şimdi yaş
Şimdi yaş otuz.
yirmi senedir araba ve motosiklet boyuyor adam. Öyle düşünün. Dolayısıyla hani iyi boyar. Bu arada hani sorarsanız hani ne boyadı falan.
Evet.
Bizim mesela Manitou var ya, M T yedi projemiz. Onu Cihan Usta boyadı. Bizim bütün motorları o boyuyor. Peki abi söyle bakalım, niye motosiklet boyası bu kadar sorun?
Niye bu kadar sorun? Yeni adamların, yani işten anlamayan adamların dükkan açmasından kaynaklıyor bunlar.
Hı. Hı.
Millet de tabii işten anlıyor, nasılsa bu adam yapar diye gidiyorlar.
Evet.
Yaptırmaya kalkıyorlar ama sonra hep sorun.
Sonra hep acı.
Kırıklar, çıkıklar, sonradan boyatmalar, dökülmeler. Hep sorun bunlar.
Bir de en çok, pardon, bir de çok özür dilerim.
Onlardan kaynaklanıyor.
Şöyle bir şey var. Çok rastladığımız bir sıkıntı. Abi bizim motorun parçalarını sökemediler. Sökerken kırdılar. Bir de takarken kırdılar var.
İşte hep deneyimsizlikten kaynaklanan şeyler bunlar.
Evet abi, evet. Peki.
Adamlar bilmiyor, söküyor derece.
Çok güzel. Peki baba, motorun parçalarını söktükleri zaman Cihan Usta'ya geldik. Nasıl oluyor sökülüş?
Hemen sökülüyor.
Anlat bakalım. Hı.
Parçalar kolilerine koyuluyor ve yukarı kaldırılıyor.
Hı. Arkadaşlar burada bakın, komşum diye demiyorum, çok düzgün adamdır. Parçaları söktükten sonra bir de size özel bir koli kutu yapıyor.
Evet.
Paketleyip malı kaldırıyor ortadan.
Evet. Sökülmüş bütün motorumuzun parçalarını tek tek kolilerde de saklıyoruz. Burada yamağımız var. Yine burada bir yamağımız var. Burada yine başka motor parçamız ve burada boyanmış parçamız var. Tek tek burada muhafaza edebiliyoruz.
Hani duyarız ya, boyaya gittik abi motorun farı kayboldu.
Çok var. Duyuyorum. Çok var.
Çünkü far para eder, kaybolur orada.
<laughs>
<laughs> Bunlar olur. Dolayısıyla buraya geliyor. Peki abi bir başka konu, fırın boya var mı yok mu? İşte fırın boya yaptırmak istiyoruz, nerede yaptıracağız falan. Ah buyur.
Evet. Fırınımız burada.
Peki.
Detaylı bir şekilde fırında boyayabiliyoruz her türlü.
Şimdi Cihan abi yalnız bir takım uyarılarda bulunacak. Eğer parçanız boyanıyorsa ve siz de gelip bakmak istiyorsanız üzerinizde bazı şeylerin olmaması lazım. Ne olmaması lazım?
Özellikle parfüm ve deodorant. Bunlar boya tamamen zararlı.
Müşteri geldiği zaman kesinlikle içeri alamıyoruz. Ama bunlar olmadıktan sonra istediği gibi gelip parçalarına bakabiliyorlar.
Bunu da niye söylüyor? Eğer üzerinize parfüm sıkarsanız ve ondan sonra da boyahaneye girerseniz ya da girersek o zaman ne oluyor abi?
Direkt silikon yapıyor. Sonra sorun tekrardan sil baştan.
Orada boyanacak her malda büyük problem oluyor. O yüzden eğer motorunuza bakacaksanız, parçalarını boyatacaksanız, buraya gelecekseniz o gün parfüm, deodorant sıkmıyoruz.
Ve deodorant yok.
Silikon olmuyor. Bir de el kremi. O böyle silikonlu el kremleri var. Sağınıza solunuza bir şey sürmeyin. O zaman çünkü boyayı berbat eder.
Evet.
Peki abi, maliyetler ne civarda olur genel olarak? Bugün boyanın kilosu kaç lira? Bir motoru boyatacağımız zaman kaç kilo boya gidiyor misal?
Şimdi e,
Mesela burada R yirmi beş var. Kaç kilo boya gider? Bunun grisi var, mavisi var. Bunlar jantlar, mantlar komple boyanacak olsa kaç? Bir kilo boya gider mi? iki kilo gider mi?
tahminen bir kilo ama tabii o hasara göre, ne kadar boyatılacağına göre, ne kadar işçilik olduğuna göre, işte jant ne kadar bozuk acaba, komple hasarlamak gerekiyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Bunlar tabii hep teferruat.
Falan.
O işine yani bir buçuk kilo, bir kilo o civarlarda.
iki kilo, üç kilo. Peki.
Ve maliyete gelince de renkten renge maliyetler fark ediyor. Müşteri özellikle gelip de elma şekeri isterse farklı. Ama yok ben bunun orijinal rengi gümüş istiyorum diyorsa o farklı.
Elma şekeri demişken bu arada burada bir elma şekeri fetişi var. Bak her taraf elma şekeri. Space'ye bak. Elma şekeri Space. Peki baba. Çok güzel bir noktaya parmak bastı. Hasar durumu. Arkadaşlar eğer motorunuz kırıksa çıkıksa, sağa solu yamuk yumuk bir kaza atlattık vesaire. O zaman da gelip Cihan Usta'da yaptırabiliyor muyuz kaportasını?
Evet. Evet. Sökme takma tamirlerin tamamını yapabiliyoruz.
Yani bu plastik olur, metal olur, her şeyini, her şey tamir.
Hepsi. Hepsi. Hepsi yapılıyor.
Peki Cihan Usta, arkadaşlarımız sana gelmeden ne yapması?
Ne yapmasın? Motorunu kazalı bir vaziyette bıraksın kafadan bir kere. Hiçbir şekilde işlem yapmaya çalışmasın. Çünkü parçayı daha çok bozacağına emin olabilir. Tecrübe olmadan daha çok bozulur. Bakıyorum çoğu kişi sprey boyala, boyamalar, işte renkli bant çekmeler, yerine sticker yapıştırmalar. Bunlar olmayacak şeyler.
Kendim söktüm, kulağı koptu abiler.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani bunları yapmıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Bunları yapmamız gerekiyor.
Cihan Usta'nın bir tane Facebook sayfası var. Doğru mu?
Evet.
Peki. Ayrıca bir de cep numarası var. Cep numarasını da aşağıya yazıyoruz. Açıklamalara bakın.
Evet.
Orada yazıyor. Cihan Usta'ya direkt olarak ulaşabilirsiniz. Yalnız yirmi dört saat rahatsız ederler.
Problem yok. Boş sorular sorması da önemli yok.
Peki.
<laughs>
Tamam. Peki. Durumlar böyle arkadaşlar. Motosikletinizi boyatacaksanız benim komşum, ben bu adamı tanırım. Tavsiye ederim. Durumlar böyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.